Arkadaşlar ben Erkan Alataş. Tekrardan Brawl Stars kaldığımız yerden devam ederiz. Buraya, bu, bu sefer de Frank ile oyunumuzu oynayacağız. Bakalım güzel bir performans olacak mı? Hep birlikte görelim. Umarım güzel bir oyun olur, güzel bir performans olur değerli arkadaşlar. Çünkü e, Frank süper güçleriyle tabii ki hep yani dayanıklılık, dayanıklılık olarak süper bir karakterimiz var şu an. Şunu hemen bir yapma yapalım. Çünkü e, Frank muhteşem bir karakter. Hadi topa vur, hadi topu vur. Bak, aa, aa, bak böyle bir şey olamaz dostum. Bak böyle yaparsan bak adamlar bize, bize atar. At, yani diyorlar atmayana atarlar diye. Aynı şekilde de o şekilde de oluyor. Bakın şu an adam bak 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 bak. Hop şu an hop. Olamaz. Hayır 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 top gitme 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 gitme. Hayır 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 hayır. Hayır. Ah, böyle bir şey olamaz gerçekten. Yani son anda bizim adamımız ya vurmadı, akıllıktan yaptı. Şunu şunu şu, şu, onu çıkar mısın şuradan? Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan derken tam bir bir oldu şu an, süper. Gayet şu an her şey güzel gidiyordu arkadaşlar. Muhteşem ama kapışmalı bir şekilde de gidiyor, gidiyor şu an. Güzel. Franke ile golümüzü attık ve iki bir öne geçtik bu arada. Muhteşemsin Franke. Böyle oyunun devamı gelsin diyenler lütfen bin like, bin yorum, bin abone. Yani gönlünüzden ne koparsa artık diyebilirim artık. Güzel bir çatışma, güzel bir kapışma, güzel bir eğlenceli bir şey olarak da oldu diyebiliriz. Çünkü e, kapışmalı gitti, çekişmeli gitti oyun. Umarım siz de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan Franke ile devam ed- kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü Franke süper bir olağanüstü bir gücü var. Çünkü arkadaşlar bu arada şunu hemen şu ileri vuralım. Adamlar gitsin, gittiği zaman toplar. Bak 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 şu an. Bak şu an adam ay, a, a, gol mü attı, ne oldu? Aa, hayır, adam adam resmen aldı gerçekten, helal olsun. Helal olsun adam yani hakkını resmen verdi. Aa, bu sefer şu an kötü performans diyebiliriz. Bilir miyiz? Bilir miyiz? Hadi hadi şöyle bir vuruş olsun derken bir sıfır öne geçtiler maalesef. Hadi bakalım tekrar kaldığımız yerden de arkadaşlar. Hadi olmasın, gol olmasın derken ve gol oldu. iki bir öne geçtiler tekrardan. Maalesef kötü bir yenilgi oldu bu arada. Franke ile kötü bir şey oldu ama tekrardan bir karakterimizle deneyeceğiz. Ben kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.